Giray giray da giray da bir yere kadar amına koyayım. Altta araba var.
Ne? Bilirim bilirim. Arkamızdan bir kişi var. Gelir mi o buraya bilmiyorum da. Bir kişi var.
Adamlar.
Ne?
Oo Emo iki kişi geldi Emo.
Ben niye görmedim oğlum?
Solda hemen senin solan kaldı.
Gelsinler, fark ederse kahrolayım amına koyayım. Oraya mı düştüler?
Geldi geldi hop.
Hani oğlum?
Kanka bir tanesi şu tarafa attı kendini.
Binanın içine mi girdiler?
Hmm.
Şu an ben binanın içindeyim.
Yo yo bina değil bak işaret attım görmedin mi?
He tamam tamam.
Yanaklık lazım mı sana?
Dur ha buradan ben bir 4x'im var. Ha buradan bir tane şey alayım da. Keskin nişancı tüfeği.
Kanka bu lazer mesela rakip bu lazeri görebiliyor mu?
Gör gör.
Silahımda lazer var ya. Çıkartıyorum o zaman. Teleskopla. Hop.
Bana sıktı.
Soldan.
Tamam tamam tamam.
Sol. Nereden attığını şu an çözmeye.
İçeride içeride gördüm gördüm.
Nerede?
3 tane vurdum kanki. Ey vurdum.
Evde mi?
Çıkma çıkma çıkma. İşaretimle.
Tamam.
A burada bak. Headshot yedi bir tane de.
Bir tanesi de şurada.
Ben evin içine odaklandım. Düş ev.
Basayım mı?
Yok dur ben bir cam basayım.
Kaldırırsak. 2 2 2 Emo 2'ler.
Nasıl ikiler?
2 kişiler.
Oğlum birini indirdim. Evin içine mi girdi?
Tamam diğeri. Aynen evin içinde. Bomba da yok ki sallayayım.
Tamam tamam tamam. Ses aldım.
Ha bu pencerede. Şu dipte.
Bana geldi. Hop gitti.
Aldım.
Tamam devam. Diğer piç de burada bir yerde o zaman.
Vurdum vurdum onu.
E bu nasıl kalktı sen bayılttıysan?
Kanka iki kişilerdi yavrum. Bak biri ha burada. Bak ha burada.
Hmm. Okey, bu ona gidecekti. Sen de oradan onu kestin.
He.
Tamam.
Kime şekil yapıyorsunuz? Kime şekil yapıyorsunuz?
Benim adım bomba, soyadım ölüm lan.
Bombası adam ölüm lan.
Hadi siktir olak gidelim ya.
Dur bir oğlum bir bakak bir ne var ne yok.
Ulan bir sikim yok ki. Soldan atıyorlar, haberin olsun.
Bilirim duyuram.
Solda ne var? Pozo'dan atıyorlar kanka. Tahminimce. El Pezo yakın.
Kanka uzak.
Hmm.
Mod fırtına başladı.
Ben şu alttaki eve gidiyorum. Hop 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 hop. Nerede Emo?
Ben de adam öldürdüğüm ev var ya, onun arkasında.
Evet. Yani sikim fırtına da başladı, hiç iyi olmaz. Ha burada he.
Aldım onu da. Ben ne diyeyim, bir ayak sesi var. Sen uzaksan.
Hmm.
Dikkat et, karşıdaki evlerde olabilir. Ben onlara bakıyorum.
Ama
Aşağıdaki evlere bakıyorum, gel.
geliyorum. Dürbün lazım ya.
4x var bende sadece bir tane.
Hmm. Bende de bir tane ikilen holo var.
2'yi ben atsana. Ben sana 4 atayım.
Atarsam tamam.
A2.
Ah.
KNT kullanıyorum ya kanka.
Sıkıntı yok moruk.
M12 buldum dedim ondan oynayayım biraz.
Ben nasılsa 4x bulurum.
Hmm,
Önceden 2x çok kolay bulunurdu. Kanka.
Allah Allah.
Aşırı derecede kolay bulunurdu. Sonradan ne yaptılarsa kuruttular amına. 2x'i bildiğin kuruttular.
Emo bu piç ha diyecektim. Arabayı mı aldı da araba buradaymış tamam.
Dur abi hangara bir sefer daha bakayım.
Ankara'dan baktım da yine sen bilirsin.
Tam bakamadım çünkü ben. Sen kanka bazen yarım yamalak baksan. Ha buraya bakalım. Çünkü ben bir tane daha 4x görmüştüm. Ama nerede görmüştüm? 3x şey var burada. Çanta var. İstersen al.
3x çanta. <laughs>
3 seviye. Bak ha ben değilim. Gördüm çünkü.
Ben geliyorum arabayla.
Tamam tamam abi.
Ben oraya bakmadım kanka, oraya sen daldın ya. Nerede? Şeyde mi? Hangarda mı?
Aldım aldım ben.
Ha.
Gel.
Evet.
Başlangıç olarak güzel. 3 kilim var.
Evlere bakıyorum da. Ananı sikeyim yine getirdim.
Ya
Ha budur şeyde ben alayım arabayı diğerini.
adam var karşıda.
Önümüzde.
Uf.
E7.
Sen iyi vurdun, ben de iyi yapıştırdım.
Kofteci arabası var.
Kanka.
Bina dolu olabilir.
Buralar dolu olur zaten.
Hmm.
O yüzden durmuyorum buralarda. Burada bir durursak şey gördüm, drop gördüm. Sakın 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 sakın. Dur dur gel gel gel. Gel oğlum gel.
Ben çıktım ya o şey oldu yok mu?
Drop gördüm, drop.
Güzel.
Drop gördüm, heyecanlanıyorum. Sağa sola bak, kimse var mı? Sis bomban var mı?
Yok kanka. Hop. Attı bile durma.
Sen mi sıktın?
Ben sıkmadım.
Bu drop alınır, bekle. Of.
Soldan birisi kar atıyor.
Tamam tamam tamam. Bin bin arabaya bin.
Araba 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 araba. Hadi.
Benim bir yerde durup şarjör yenilemem lazım.
Burayı alsana.
Adam vardır. Şarjörüm boş. Mermi yok silahın içinde şu an.
Ya da dağıma alalım. Bir yer alalım yani çökelim artık.
Çökeceğiz. Çökeceğiz de.
Alan kenarıyız.
Alan ortalamamız lazım.
Şu an kenarında dolanıyoruz.
Az dur, az dur. Şurada ben bir... Burası gayet iyi.
P90 mı buldun?
Heh. Araba. Gösterme. Picado, Picado karşısı gösterme.
Gördüm.
Nerede?
Camda.
Hani?
Biri orada biri de burada. Şu kırmızı binalar.
Tamam tamam gördüm ben de. Gel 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 gel.
7-1.
Hiç şey yapma. Bina içi ya. Sen düşüreceksin o kaldıracak.
Aynen.
Gel. Burayı almayacağım. Daha küçük bir compound bakmamız lazım.
Drop var sağda. Şu tarafta.
Hani? Aldık ya oğlum onu ben.
Yo yo yeni bir tane düşüyor bak şurada.
He.
İlerle ilerle bas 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 bas.
Abi yol kenarında küçük evlere daliram kanka.
Dal amına koyayım at kafayı.
Tam karşımızda.
Daha mı oynasak acaba?
Tamam oynayalım. Sis bomban var mı?
Yani açık alan ya. Yok da sağdan atıyorlar.
Adam var. Adam var.
Ama hiç bombam yok. Bomba bulamıyorum.
Bende ne var? Bir tane sis, bir tane flash, bir tane şey var. Kanka uzatılmış şarjörü falan filan yoksa ben alayım. Verim sana.
Yok kanka.
Gel.
Silahın ne senin?
M4 kullanıyor.
Gel. Al abını, abını, abını. Tak hepsini silahın.
Yo, dikey var kanka bende.
Tamam. Abu,
Atıyorum dikeyi. Ya da dur şeye kullanayım.
burada şey mey var.
MK'ya.
Ace var, Scar var, mermi var. Aslında araba içeri mi alsak? Gel yavaş yavaş dağa doğru çıkalım.
Bilmem.
Ya da dur, alan belli olacak, dur.
Al, circle atsın. <clears throat>
Circle attı. Gel.
Alandayız.
Alandayız da alan ortalamamız lazım. Bir ilk önce bir son defa gerimize bakalım.
Ya arabayı salalım, ne diyorsun?
Salınacak zaten burada. Motor değil ki kolay çıksın.
Hmm.
Gel gel. Sağan solan bak ama. Önümüzde bir compound var.
Bir de power grid var.
Bak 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 bak.
<clears throat>
Aa, burada adamı kaldırdı bak. Arkadaşını. Sallayacağım bir tane. Dur hiç, hiç sıkma, hiç sıkma, hiç sıkma, hiç sıkma.
7.
Ona değil, önümüzde, önümüzde, önümüzde.
Soldan attı. Oo.
Benim yerim iyi değil. Sen mi vurdun ona?
Ha burada.
Tamam gördüm. Kayaların arkasında da. Ben yerimiz çok kötü. Değiştirmemiz lazım.
Aynen.
Sağ taraf da açık bize şu an.
Gel gel üste çıkalım az daha şuraya.
Çıkacağım. Dur bir buraya bir çömeyim. Bir şeyler basayım mı? Çıktın mı sen?
Emo yer 10 numara. 10 numara.
Geleceğim şimdi oraya.
Arabaları var şurada.
Gördüm onu ben. Hop.
Bir tane de drop şurada var.
Kanka şu an drop zaten ya dibimize düşmediği sürece yerimizi tehlikeye atmaya gerek yok.
Araç.
Araba.
Karşım 7. Vursan düşecek. Tamamdır. Kanka fazla açıkta durma. Abu'nun tekerleğini alsana.
O bunun mu?
He he, jipin. Oturarak ateş et kral. Aynen. Abu'nun dal. Tamam. Arka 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 arka. Arka arka arka.
Geliyorum, arkandayım.
Durdular.
Evdeler. Gördüm.
Kulübenin içindeler mi?
Şurada şurada.
Ben yaklaşırım. Göster. Ölme.
Kulübede. Kulübede. Ben darlıyorum, sen bas. Bir köşede direkt. Flash attı.
Ben attım.
Emo geliyorum.
Tamam gel. Ben şurada bir
Kulüp.
can yenilirim. Mükemmel oynayış.
Sen indirdin mi o pici?
İkisini de aldım.
Adamsın.
M24'üm varsa yok demem. 6x'i var bununla.
Vü.
Bunlardan bombaları fulle. Bence burada durak. Kanka alanla birlikte gidelim. Ne diyorsan?
Olur.
Şehirden sıkırlar. Gördüm.
Araç.
Araç mı gelir? Kendin gösterme. Ona odaklanma sadece kanka. Sağa sola da bak. O bot muhtemelen. Bot yüzünden ölme. Çift drop var burada. Gözün orada olsun. Ya bunlarda bir susturucu musturucu yok mu ya?
Of.
Dur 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 dur. Kaldıracağım hemen seni. Adamlar dibimize girmişler ha.
Aynen. <clears throat>
Kanka. Alan çok vuracak. Gel direkt hiç adamlarla çatışmadan arabaya binek gidelim.
Araba nerede?
Yanımda, yanımızda hemen.
Tamam.
Gel ben bindim bindim.
Atladım. İndim. Bas.
Hiç çatışmaya gerek yok. Devrilme devrilme. Sakın sakın sakın. Ben olmayacak şeyi yaptım. Gel. Gözün tepede olsun. Onlar gelecekler çünkü. Sağımız solumuz görünmüyor. Gel buraya gel gel buraya gel. Alana da yakınık. Fazla gösterme. Gelir gördüm. Gördün mü?
Gördüm ha burada.
O muhtemelen tek arkadaşı yok.
Alan geliyor.
Tamam gel yürüyerek yürüyerek.
Bak arkamız bir. Unutma.
Tamam önümüzde kulübe var. Kulübeyi aldık mı tamamdır. Araba geliyor. Tamam alandayız. Ben kulübeye giriyorum.
Adamlar da hemen önümüzdeki kulübe ha. İçeri girdi.
Hangi kulübe?
Bak işaretledim.
Tamam gördüm. Dağda
Bir tane daha araba girdi alana. Bak tepemiz var unutma.
unutmam aklımda.
O bizim canımızı sıkacak bilir misin sen?
O yüzden şu kulübedeki piçi yememiz lazım.
Kulübe değil arkamızdan dolan hani. Yedim.
Öldü.
Heh.
Bence şurayı alsak fena olmaz. Hemen bayırı.
Dur fazla gösterme. Dışarıda olan varsa al. Dağdan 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 dağdan. Kanka bir şey söyleyeyim. O kulübe alan ya.
Hmm.
Bek.
Hop. Sol sol.
Tamam gördüm.
Sol sağ. Bana fena attı.
Ben göremiyorum ki.
Kanka benzin istasyonu. Benzin istasyonu cam.
Gördüm. Gördüm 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 gördüm. Kulübe çıktı. Kulübe düştü.
Yedirdim şuraya iki tane. Of.
Dur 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 dur.
Ya kadın amına koyayım ya. Elimde MK12 ile adamı gıdıklıyor mu? Ne yapıyorum amına koyayım ya.
Kanka kulübede bir tanesi öldü.
Valla bilmiyorum. Sıktım da öldü mü kaldı mı? Ha kulübe mi?
Kulübenin ben bir tanesini aldım.
Ha.
Alan gelir. Yardır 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 yardır.
Yarra yedik bayıldım kanka.
Düştü.
Sen git. Git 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 git. O şu an bana atıyor.
Bana sıkır. Bana sıkır bana. 5 kişi kaldık. Bir kişi öldü alanda. Sen öldün. Duracağım azıcık böyle burada kanka. Gitti mi o?
Gitti.
Yok gitmedi.
O camdaki ne lan?
İçeride işte.
Ananı sikeyim. Emo bastılar Emo. Emo geri çık geri.
Kulübeye bastılar. Tamam tamam tamam. Basmalar iyi oldu iyi oldu.
İçinde patlasın. Solda atıyor, haberin olsun.
Ya her o ya.
Alan geliyor. Çok iyi. Vın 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 vın.
Bu atılır he mi?
Önünde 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 solda.
Gördüm gördüm gördüm.
Sis yolu yaptı kendine. Direkt sol tepeden üstüne çık. Ama canın az. Ananı sikeyim ya.
Yapacak bir şey yok ya her o ya merro. Hos!
Ananı sikeyim işte bu.
Abi.